Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi kıymetli muhtarımız Mükremin Özdemir'le birlikte inşallah aşağıya doğru ineceğiz. Mağaranın adı ne kardeş?
Mağara Gökçe mağarası.
Gökçe?
Gökçe.
Gökçe Yurt Mağarası. İsmi de köyümüzün adı değerli dostlarımız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Kafayı gözü vurmadan aşağıya doğru iniyoruz. Gerçi burada elektrik var herhalde. Evet. Daha iniyor muyuz?
Bu yana.
Ne tarafa abi? Sen önden git abi. Değerli dostlar, samimi olarak söylüyorum. Değişik bir mağara. Orijinal mağara, doğal mağara. Bakın doğal değerli dostlar. Yarasa marası olmasın burada kardeş. E böcekler ağ örmüş.
Yok yarası o yıllardan beri öyle.
Öyle mi abi? Evet. Böyle gidiyor mu abi? Peynirler şurada bitiyor mu, devam mı?
Gidiyor.
Daha peynir var aşağıda. Kaç metre abi? İn abi be! İn be! Mükremin abi in be! Abo değerli dostlar, hazineye bakın hazineye. Burası bir hazine. Evet bakın değerli dostlar. Keçiler değil mi bunlar? Keçi peyniri mi bunlar peki? Evet değerli dostlar, devamlı iniyoruz maşallah. Bakın yaklaşık yüz yüz elli metre indik. Devam ediyoruz. Bak bak zulalara bak, zulalara. Abo bundan ötesi. İşte zor şartlar. Sizler için. Murat düşme. Evet. Geldik mi abi?
Yok, sonu yok mu?
He?
Sonu yok.
Ciddi mi? E, peynir burada bitiyor herhalde ya. Aşağıya doğru. Ya böyle bir şey var mı abi? Böyle bir şey var mı ya? Böyle gidiyor. Abi oradan nasıl alacaksınız o peynirleri?
Burası bol.
He?
Bu tarafta bollaşıyor.
Daha mı fazla var?
Yok şurası dar yer deriz. Gittikçe bollaşıyor.
Hayır onu demiyorum abi. Nerede bollaşıyor? Şuraya bak. Numara çekme ya. Allah'ın kitabını nasıl bollaşıyor? Aşağıya bir baksana abi.
Bak aşağıda bir darımız var. O dardan sonra
İyi de buradan aşağı nasıl ineceğiz?
mağaranın şeyi bu işte. Bu turukları olgunlaştırıyor burada.
Abi şuraya şu güzelliğe bakar mısın bak.
Burası doğaldır.
Bak şuraya bak abi ya. Ne kadar peynir var ya. Erzincan'a selam olsun. Erzurum'a selam olsun. Türkiye'de peynir üreticiliği yapan herkese selam olsun. Ama ben Konya'da, Ilgın'da böyle bir mağara beklemiyordum. Böyle doğal bir mağarada böyle doğal peynir beklemiyordum. Meşhur mudur abi?
Meşhur e, Ilgın'da, Ilgın köylerimizin e, hepsi e, evinde yapıyor, basıyor, alıp geliyor buraya koyuyor.
Kaç ay duruyor?
Beşe duruyor.
Beş ay duracak burada. Bu peynirler ne zaman girdi abi buraya?
Bu peynirler buraya e, Mayıs'ta girdi.
Mayıs'ta girdi. Ne zaman çıkacak?
on ikinci ay, e, on birinci ayın on beşinde başlıyor gelmeye.
Peki bu derileri ne yapıyorsunuz? Bu keçi derisi peyniri çıkardıktan sonra deri ne oluyor?
Valla vatandaş onu ya tekrar yapıyor ya da ihmal ediyor abi artık, çünkü bu e, bir de özelliğini kaybeder.
Evet, şu şunlara bakar mısınız ya?
Bak bu sarı şeyini tam almış. Bu şekil olması gerekiyor peynirin.
Abi yalnız böyle bakar mısın abi? Kaç ton peynir var usta burada? Abi çeşit çeşit ya. Herkes değişik değişik koymuş yani ya.
Bu peyniri yaparken vat, vatandaşlar biliyor artık. Küspe ya da sılaj vermiyor. Yoğurt alacağı şey, sütü sağacağı zaman, peynire dönüştüreceği zaman e, arpa veriyor.
Peki bu peynirleri çıkarttığınız zaman burayı turizme açıyor musunuz?
Vallahi şöyle söyleyeyim abi, burası tam tanınmıyor. Ben bunu ben evet.
Bilinmiyor. Mağaranın adını bir daha söyle abi.
Mağara, e, Ilgın Gökçeyurt mağarası. Ilgın'ın Ilgın'ın Gökçeyurt, e, yani eskiden belediyeliydi bizim orası.
Ilgın, Gökçe, Gökçe Öğüt.
Gökçeyurt.
Gökçe Yurt.
Evet.
Ilgın Gökçe Yurt Mağarası. Mayıs ayıyla değerli dostlarımız e, Aralık ayı arasında köylüler buraya peynirlerini getiriyor. Ama onun dışında mesela adam geldi mağarayı görmek istiyorum diyor. Gösteriyor musunuz?
Gösteriyoruz.
Evet, bence yani tam böyle gezilebilecek yerli ve yabancı turistin hem de peynirlerle birlikte gezilebilecek organik bir mağara.
Evet.
Muhtarımız Mükremin Özdemir de diyor ki değerli dostlar, yani kapımız herkese açık diyorsunuz.
Aç.
Doğru mu abicim? Evet. Ve bu mağara da tesadüf keşfedilmiş bir mağara. Yani büyüklerden biri yukarıdan taş atıyor.
E, abi.
Ses gelince mağara girişinden bir bakıyorlar. Böyle bir şeyle karşılaşıyorlar.
Evet.
Evet, gerçekten doğal bir mağara değerli dostlarımız. Mutlaka gelin görün diyorum. Kaç kilometre daha gidiyor peynirler?
Aşağı mı?
Evet.
dört yüz kilometreye kadar koyuyorlar. Yani dört yüz metre.
Yok daha neler.
dört yüz metreye kadar koyuyorlar.
dört yüz dört yüz kilometre.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet. Bir de diyor ki mağaranın sonunu diyor. Biz bulamadık diyor. Varsa bir baba hit gelsin mağaranın sonunu bulsun abi.
Aynen öyle. Doğru abi. Biz de merak ediyoruz yani.
Vallahi mı? Hiç giden olmadı ha.
Çekiniyorlar yani. Adam bir müddet sonra korkuyor, geri geliyor. Tabii buraya.
Eyvallah değerli dostlar. Biz de bundan ilerisini gitmeyelim abi. Şöyle bir göz atayım. Gel Murat. Abi gidiyor, harbiden gidiyor yani. Şakası yok. Şuraya bakar mısınız değerli dostları?
İleride bir dardıya var. Dardan sonra otobüs gider artık galiba. Bollaşıyor.
Allah Allah.
Evet, bollaşıyor artık.
E, siz, en uzun giden nereye kadar gitti?
Abi adam gidiyorum diyor, korkuyorum diyor, çıkıp geliyor.
Nasıl olsa ondan önce giden de yok. beş kilometre gittim geldim diyor. Halbuki belki elli metre gitti. Ama gider abi, burası gider.
Yok, çok giden olmuş abi.
Evet değerli dostlar, çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi detay görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Yolunuzu Konya'ya, Ilgın'a düşürürseniz, köyü bir daha söyle muhtarım.
Ilgın Gökçeyurt Mahallesi.
Gökçeyurt Mahallesi'ne geliyorsunuz. Peynirleri yerinde görüyorsunuz. Satan olursa alıyorsunuz. Yolunuza mağarayı görerek devam ediyorsunuz efendim.
Evet, Mükremin muhtarım.
Evet.
Gerçek iyi peyniri nereden anlayacağız?
Gerçek bir peyniri e, derinin bu şekilde bor, bor olması gerekiyor. Sarı rengini alması gerekiyor. Bunun içerisinde bir hazine yatıyor artık.
Hazine yatıyor.
Evet.
Kaç kilo peynir var o hazinede?
Burası tahminim kırk kilo.
kırk kilo. Peynirin kilosu kaç para kardeş?
dört yüz evlen gidiyor bugün pazarlarında.
dört yüz liradan.
Doğru.
kırk kilo peynir ne yapar? on altı bin T L mi var orada abi?
Doğru.
Değerli dostlarımız, Ilgın'ın Gökçeyurt Mahallesi'nin meşhur keçi peyniri.
Doğru.
Organik, doğal,
Organik. Köyümüz de doğal.
mağara doğal, adamlar doğal, peynir doğal.
Mahalle doğal. Evet. Aynen öyle abi. Doğal.
Gelin görün değerli dostlar. Gökçeyurt mağarasında yedi ay bu peynirler burada yatıyor. Sonra da sofralarda yerini alıyor. Evet, Türkiye'nin birçok noktasında mağara gördüm. Ülkemiz gerçekten çok güzel bir memleket. Tabii varlıkları oldukça fazla. Ama ben böyle mağara görmedim değerli dostlar. Mağaranın kendinde orijinal bir şekilde peynirler saklanıyor. Böyle doğallık işin açıkçası görmedim. Yiyenlere afiyet olsun, yetiştirenlere afiyet olsun. Bu mağarayı da mutlaka gelmeniz, görmeniz gerekiyor. Ben hayretler içinde kaldım. Konya, Ilgın, Gökçeyurt Köyü ve Gökçeyurt Mağarası peynirlerle dolu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.